Merhaba. Evet, bugün 29 Ocak Çarşamba. Saat 11.30 derse başlıyoruz artık. Evet, bugün yapacaklarımız. Şimdi burada ilk başta bir şöyle getireyim, hemen göstereyim. Türkçe denemesi çözeceğiz. 9. deneme. <clears throat> Şimdi ilk sırada bunu yapalım diyorum. Yapacağım. Ve dursun kenarda. Sonra neler var? Bu AYT Matematik 3D'de logaritmada birkaç testim kalmıştı. Nerede o logaritma? Hemen şöyle. Evet. 1, 2, 3, 4 testim var logaritmada. 4 testi bugün bitireceğim. Sonra tümevarımlar başlıyor. Tümevarımları da <clears throat> artık yarın falan bitiririz. Çünkü tümevarımlarda da kaç test varmış? 8 test var. 3D matematik AYT kısmı da bu şekilde. Sonra ne var elimizde? Bir de orijinalde polinom bitirmek istiyorum. Polinomda 1, 2, 3, 4 test kalmış. Bunu bitiririz. Burada 4. Sonra fen kısmında da bugün ne yapmayı düşünüyorum? Şöyle durayım. Fizikte nereye kadar geldik dün? Dün gündelik hayatta fiziği de bitirmişiz. Şimdi fizikte doğrusal hareket. Şöyle kaça kadar? Düşey doğrultuda atış hareketlerine kadar bitirmek istiyorum. Bugün hedef fizikte o yönde 60'a kadar. Son olarak kimya. Kimyada da biz nereye kadar geldik? Zaten başındayız. Şimdi bu kimyada bugün nereye kadar? Şöyle kimyasal hesaplamalara kadar bitirmek istiyorum. 38. Kaç test yapıyor burada? Bakalım. Kaç test var? 7'den 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 test biter. Bunu bitireceğiz. Başka bugün zamanımız kalırsa başka şeyler de çözeriz. Görüşmek üzere.